Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır Kuruluş Osman dizisinin kadrosunda yer alan Moğolların veda hikayesi, yapım tarafından yazıldı. Yazılan veda hikayesine göre, Kuruluş Osman dizisinde yer alan Moğollar birkaç bölüm içinde diziye veda edecekler. Ayrıca herkesin Müslüman olmasını dört gözle beklediği Altuga içinde veda kararı alındı. Yaşanacak olan vedalardan sonra, yeni oyuncular dizinin kadrosuna dahil olacaklar. Büyük ihtimalle diziye yeni dahil olacak kişiler, Tekfur ve Türkmen beylerine hayat verecekler. Ayrıca bu sezonun sonlarına doğru, büyük bir zaman atlamasının yaşanması bekleniyor. Henüz yaşanacak olan zaman atlamasının ne kadar olacağı belli olmadı. Fakat yapım bu zaman atlaması ile yedinci sezon için hazırlıklarını tamamlamış olacak. Sizce yedinci sezonda Orhan Bey dönemine geçilmeli mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.